Geldim.
Zeynep Tuncu'nun imzalarının olduğu evraklar.
Çok güzel. Çok güzel. Demir, senden bir şey daha rica edeceğim. Bağlantılarını kullanarak Zeynep Tunç adına bir banka hesabı açtır lütfen. Bu banka hesabına bizim şirketten yüklü bir para aktar. Zeynep Hanım zimmetine para geçirmeye başlasın yavaş yavaş.
Tabii, siz nasıl isterseniz.
Sen iyi misin?
İyiyim ya, iyiyim. Yani biraz yorgunum sadece.
Haklısın Demir. Seni çok çalıştırıyorum ama az kaldı. Yakında zahmetlerimizin meyvesini yemeye başlayacağız.
Siz çıkıyor musunuz?
Aa evet, Belma ile buluşacağız. Yemeğe çıkaracağım onu. Çoktandır ihmal ediyorum.
Size iyi eğlenceler.
Teşekkürler. Aa bu arada Demir, Kerem Korkmaz'la ilgili bir gelişme var mı?
İfadesi alındı, yarın mahkemeye çıkacak. Cemil Tuna'nın ailesine de çok iyi bir avukat ayarladım.
Güzel. Ailesi bir şeyden şüphelenmedi değil mi?
Yok, hayır.
Güzel. Hapiste de onu bir sürpriz bekliyor olacak.
Kerem'e mi?
Evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Demir.
Belma sen ne yapıyorsun burada? Selim Bey odasında çıkacak birazdan. Seninle yemek yiyeceğini düşünüyor herif.
Bırak onunla yemek yemeyi, onun yüzünü bile görmek istemiyorum.
Saçmalama Belma, saçmalama.
Niye anlamak istemiyorsun? Ondan korkuyorum. Her şeyi göze aldım, ondan boşanacağım.
Ne?
Evet duydun, ondan boşanacağım. Artık bu sevgisizlik ve korkuyla daha fazla yaşayamam. Üstelik sevmediğim bir adamla. Ben gerçekten her şeyi göze aldım. Onun bana sağladığı hayatı da istemiyorum. Ben seni seviyorum, seninle olmak istiyorum.
Belma kendine gel. Kendine gel bak ofisteyiz. Her şeyi mahvedeceksin.
Her şey mahvolmuş durumda zaten, farkında değil misin? Selim boğazına kadar belaya batmış durumda. Cemre yakında babasının nasıl bir adam olduğunu öğrenecek. Ortalık fena karışacak. Peki biz nasıl ayakta kalacağız? Ha, ayrıca şu video olayı da var. O videoyu elinde tutan kişi en doğru zamanı bekliyor bizi bitirmek için. Peki biz neyi bekliyoruz? Sonumuzu mu?
Yavaş konuş.
Sana seni sevdiğimi söylüyorum. Hiçbir şey ifade etmiyor mu senin için? Bak, ben artık tehlikede olmak istemiyorum. Senin yanında olmak istiyorum. Eğer Selim'den ortada görünen bir sebep yokken ayrılırsam bizden şüphelenmez. Seni de artık buraya bağlayan bir şey yok. Yok değil mi?
Demir?
Ah Belma! Ah!
Özür dilerim.
Ne yapıyorsun sen ya? İyice kafayı yedin artık. İyice delirdin. Benim seninle ilgili hiçbir hayalim, hiçbir planım yok. Anladın mı? Ne yaşadıysak yaşadık, bitti gitti. Ben bu bütün geçmişimden kurtulmak istiyorum, anladın mı? Unutmak istiyorum. Sen de unut.
Hayatım dün yemeğe çıkamadık diye kırılmadın bana değil mi? Gerçekten çok yorgundum.
Yok canım, niye kırılayım? Bak, kahvaltıyla telafi ediyoruz işte, daha iyi oldu.
Sende bir tedirginlik var Belma. Ne zamandır söyleyeceğim unutuyorum.
Ben de mi?
Evet. Benden gizlediğin ya da canını sıkan bir şeyler mi var?
Yo, hayır. Senden gizlediğim bir şey yok. Peki senin gizlediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Bilmem, öyle lafın gelişi sordum. Hayatım lütfen canını sıkan bir şey olursa söyle, tamam mı? Sağlığından endişe ediyorum.
Ben canımı sıkan şeyleri seninle paylaşmaktan imtina ediyorum Belmacığım. Çünkü bizim huzurumuz her şeyden daha önemli. Aile denilen şey ufacık bir huzursuzlukla, ufacık bir hatayla yıkılabilen bir şey. Ben bunu geçmişte maalesef bir kez deneyimledim ve sonuçları herkes için çok ağır oldu. Tekrar aynı şeyler yaşansın istemem.
Anlıyorum.
Anladığını biliyorum. Dediğin gibi Zeynep Tunç adına bir banka hesabı açtırdık. Şimdi oraya para aktarmaya başlıyoruz.
Yazık. Hiç haberinin olmadığı, ömrü boyunca hayal bile edemeyeceği bir paraya sahip olacak.
Evet. Bu para yüzünden hapse girecek. Kağıt üzerinde zimmetine para geçirmiş olacak.
Ama üzülüyorum biliyor musun? Hapishane insanın ruhunu öldürür.
Doğru.
Kendimden biliyorum. Ama ona defalarca, defalarca seçim şansı tanıdım. Ki bunu herkese tanımam biliyorsun. Ama o ne yaptı? Yanlış şeyi tercih etti.
Keyfinin yerine geldiğine sevindim Veli. Cansız geldiğinden beri seni böyle görmüyordum. Bak aranızdaki gerilimin nedenini bilmiyorum ama dikkat et Veli. Dikkat et. Zaman zaman senden nefret etmişliğim var biliyorum ama seni severim. O parayı al cansıza ver. Sen sorunsuz iş yaptıkça aranızdaki gerilim de azalacak biliyorsun.
Sen canını sıkma. Çok yakında kazadan önceki o mutlu günlere döneceğiz.
Senden son bir şey rica edeceğim.
Tabii.
Kerem Korkmaz'ın hapishanede ölmesini sağlayabilir miyiz?
Sorunu kökten çözeyim diyorsun.
Bak, buna gerek kalsın istemiyorum.
E tamam. Yani müebbet yemiş bir mahkum buluruz. Onun ailesine bolca bir para öderiz. O da gider Kerem'i vurur. Canını sıkma, hallederiz.
Sen.